Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hoca. Star Wars serisine an ban devam ediyoruz. Tekrardan bu gezegene geldik. Hatırlarsanız bu gezegende yüzleşmemiz gereken bir insan vardı. Şimdi gidelim, halihazırda etraf zombi kaynıyorken onlarla yüzleşelim. Oyunun sonunda bir e, geçmişe dönük bir video seyretmiştik ve bizim ustamız e, gün yüzüne gelmişti. Hani bizim için can verdiğini falan görmüştük. O arada da biz ne yapmıştık? Fazlasıyla sinirlenip arkadaşlar ışın kılıcımızı kırmıştık. Buradan kaçışımızı hatırlarsanız arkamıza bakmadan paldır paldır oradan oraya diye diye kaçmaya çalışmıştık. Şimdi ışın kılıcımız var. Bu arada B D one'ın e, Cordova'nın e, yardımcısı olduğunu öğrendik. Jedi Birliği'ni kurma konusunda bizim seçilmiş kişi olduğumuzu öğrendik. Şimdilik öğrendiklerimiz bunlarla ibaret dostlar. Macera bizi nereye sürükleyecek? Emin olun ben de sizler gibi merak içinde bekliyorum. Açılmamış yerleri açtıktan sonra gitmem gereken yere gidip bakmak istiyorum. Hadi B D one, ne buldu?
Let's see what you found.
Ha, skin. Ben nereye gideceğim? Ben bu tarafa doğru gideceğim. Ben şu an neredeyim? Ben buradayım. O zaman buradan bu tarafa doğru gidiyoruz. Okey. Let's go man. Gidip yüzleşelim artık. Kimse düşmanlarımız bir bir ortaya çıksınlar. Biz de kim düşman kim dost onları öğreniriz bu sayede. Oğlum bir bitmediniz lan. Bitmediniz oğlum. Neyse, Allah'tan eski ben değilim. Buradaki yolu halletmiştik. Buradan devam ediyoruz. Ya patlayan böcekler. Gidin gidin ya. Aa, tek atıyorum. Tam da tek atamıyorum. Hayatımda aa, can bastım. <clears throat> Börtü böcekten o kadar çok tiskindim ki artık. Öldürüyorsun bir de patlıyor anasını satayım. Doğru gidiyoruz. Okey. Buraları biliyorsunuz zaten.
Savaşsam mı acaba? Savaşmayacağım ya. Direkt olaraktan göreve odaklanmak istiyorum. Aa, doşlamayı öğrenmişler. Ulan hangi ara doş tekniğinizi geliştirdiniz? Bu arada tam bir Star Wars hayranı olduğumu söylemekten gurur duyuyorum arkadaşlar. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hadi bakalım. Orada bir robot var. Kimdir, neyin nesidir bilmiyor. Hey. Bagong. Merhaba. İlk önce şunları mı öldürsem? Bir de uçmayı kaçmayı öğrenmişler. Gerçi bu da basit gibi duruyor.
Going airborne. This Jedi.
Sağlam kritik yedi yalnız. Tamam, bu öldü. Onun aklını aldım, aklını. Senin de aklını alacağım.
You don't scare me.
Ya. Hadi araştır. Bunu araştırmak istiyor musun? İstemiyorsun. Tamam. Ben zaten bunun kardeşini şeyde yenmiştim. Böyle dövüş arenasında esir düştüğümde. Orada onu yenmiştim. Robotlar birbirine benzeyebilir. O hiç bizim e, umurumuzda değil arkadaşlar. Hemen skill pointlerimizi verelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Skill point üç tane mi iki tane mi, yanlış görmüş olabilirim. üç tane skill point'im var. Görüyorsunuz şurada şu kalmış. Bunu versem mi? üç puan. Niye o kaç puan? iki puan. Bunu da harcamak istemiyorum ama. Ha, Z ile doğuşlamayı geliştirmişim. Bir pointim kaldı. Bu kaç point? iki üç iki. Tamam. Okey. Kısa günün kârı derler.
Ne kadar çok dövüşürseniz, ne kadar çok deneyim kazanırsanız bu puanları geliştirebiliyorsunuz. Oyunun sonunda beni ne, ne gibi bir şey beklediğini ben bilmiyorum. O yüzden deli gibi oynayasım var. Hatırlarsanız buraya kadar gelmiştik. Burada bir sinematik görüntü girmişti, video girmişti. Sonra buradan gerisin geri geri dönmüştük. Aynı görüntüler mi?
Master.
Usta.
You were wrong to return here unarmed.
Tekrar.
Not unarmed.
You think that lightsaber proves you a Jedi?
No. Facing you. Memories that have haunted me since Bracca. I won't run from them anymore.
Then let us see what manner of death your courage brings.
Savaşma vakti dostlarım. Ustamıza karşı savaşma vakti. Ya o bizim ustamız olduğu için hani o kadar da çok yeneceğimi sanmıyorum.
Is that all you've got?
Niye böyle bir savaş var onu da anlamış değilim.
I think not.
Yavaşladık. Aa.
Impressive.
D tuşu kırılacak yemin ediyorum.
Power the answer.
Aa, ne oldu? X X.
No.
Seninle dövüşmeyeceğim diyor.
Master,
Usta.
I will never forget. The loss has become a part of me. I will honor your teaching
Bana o teknikleri sen öğrettin.
and your sacrifice.
Remember,
Hemen bir hafıza.
persistence reveals the path.
Hafıza ile alakalı bir şey söyledi ama ben tam olarak ne demek istediğini anlamadım ya. Hani burayı bilenler yorumlarda benim için yazarsa memnun olurum. Hadi oğlum. Ölmen lazım. Öldü, tamam. Seni kendi silahınla öldüreceğim. Ya da vazgeçtim, benimsin. Manyak çocuk. Gerizekalı. Buradan mı gidiyorum? Böyle dar geçişlerden geçmek var ya, efsanevi olmuş yalnız arkadaşlar ya.
You chose to return. Brave, but not wise.
MERRİN. Tekrardan karşılaştık dostum.
Maybe.
Belki.
Merrin, right?
MERRİN right.
I'm Cal Kestis.
Al.
What you were told about the Jedi was not true.
So you say, Cal.
Şimdi e, Merrin'i Jedi Birliği'ni
Malicos said many things too.
Taron Malicos might have been part of my order, but what he is now, I...
topluyoruz yani. Ona ikna ediyoruz. Gel diyoruz, bizim yanımıza saf tut.
I have no idea.
Düşmanların safına geçme diyoruz. Eğer ikna olursa MERRİN bizim yoldaşımız olacak arkadaşlar.
All I do know is having a lightsaber isn't what makes you a Jedi.
Then what does?
We were peacekeepers. We were betrayed by those we protected. Hunted down by the Empire. I... I might be one of the last of my kind.
I was only a child when they attacked.
Hani Sith'lerin kılıcı kırmızı ya, bizimkinin yeşil veyahut da mavi olması güzel bir şey.
An armored warrior brandishing this descended upon us and cut down my people, my sisters, until I was left alone
Bu arada
with the dead.
Star Wars Skywalker'ın e, yükselişi filmini e, seyrettiyseniz yorum ve görüşlerinizi belirtin arkadaşlar.
Then Malicos came and promised me revenge if I shared our secrets with him in return.
O film nasıl olmuş, nasıl olmamış.
I know what it's like to lose everything.
Yani eski Star Wars filmlerine bakıyorum.
And Malicos was wrong to use that against you.
Bayağı bir şey var. Tamam, görüntü kalitesi kötü ama hani senaryosu şu bayağı bir akıcı.
We don't have to be enemies.
E, şimdikiler bence görüntüye önem verip senaryoyu hafifletmişler. Bilmiyorum, yapmacık geldi.
You will need this.
Umarım daha bir kaliteli Star Wars filmi seyrederiz diye umut ediyorum.
There she goes again.
<clears throat>
I'll be watching.
Let's get out of here.
Bu arada bu oyun Electronic Arts'ın çıkartmış olduğu single player türünden en güzel oyunlardan bir tanesi arkadaşlar ve en çok
Malicos lies ahead. You could turn back.
I can't.
satan oyunu.
Lives are at stake.
Ne var bizi, ne var?
Whose lives?
Bir şey anlatıyor.
Innocents. Force-sensitive children who will be hunted down and murdered.
Al taşlaşmışlar bak, gördün mü? Sen de öyle olursun.
As we were.
Anaya babaya saygısızlık etme.
My friend, I have never been one to shy away from the pursuit of knowledge.
Aa, Merrin'i kafaladık. Güzel. Sırada bu abimiz var.
Cal Kestis.
Taron.
Malicos.
Welcome home.
Yalnız Taron'un gözündeki öfkeye bakar mısınız?
Begin your training. What in these ruins tempts you so much to risk death?
I could ask you the same thing.
There is power there, beyond Jedi understanding. Power I control. I would offer you the same thing.
Don't you understand? I'm not interested in power. I want to restore the order.
Restore the Jedi Order.
Oh, you poor fool. It's over!
It's over.
Jedi fell long before the Purge.
Şu konuşmayı geçsek de bir an önce senin ağzını burnunu kırsam, o ışın kılıcıyla üzerine Zorro dövmesi çizsem hani.
Stifled by tradition. Deafened by our past glories. Blinded by endless war.
Maybe. But it's never over, Malicos. We stand here now, with the chance to learn, to rebuild from our mistakes.
Jedi learn. There's no future for them. How can you not see that? It's time for something new. You and me.
Tamam, bitti. Sen de ben.
We could build something different. Something better.
Yenilmeziz.
No.
Hala gel diyor, bana katıl. Yani kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Gel diyor, beraber saf tutalım.
Dathomir will be your grave.
Sen ve ben yenilmez oluruz. Önümüze geleni alt ederiz. Güçlerimizi birleştiririz. Karanlık galip gelmiş olur dedi. Benle misin dedi. Biz de no dedik. Tabii ki öyle diyeceğiz. O bizi ne sanıyor?
Nice one.
Biz kimseyi satmadık bugüne kadar. Bundan sonra da satmayacağız. Ama bu bir tık güçlü herhalde. Anca beni fırlat fırlat dur bakalım. Ama vuruyorum ha. Oo, o hareketi yapsaydım süper olacaktım. Bak.
B D, Stim!
Bidi. Götünü kolla. Hadi. Hadi oğlum. Gücüm bitti lan. Hadi. İşte bu. Evet oğlum. Asiktir.
I was wrong to think you could stand with me!
Asiktir. Oo, un ufak edecek bize.
Die, world!
Eee.
You have no right to Dathomir. No right to our magic.
Adamdaki güce bak.
Get up, Cal Kestis! You're not dead yet.
Get up. Tekrardan merhabalar.
Lucky hit!
Şimdi kritik darbeyi vurmayı bekliyorum. Onun gelmesi lazım ki bir anda kritik darbe indirebileyim.
Bunu bir türlü yapmayı öğrenemedim ya. Bu şekilde ben bunu yeniyorsam şu vurduğum vurmuyor herhalde bak. Bakın arkadaşlar.
Very good, Jedi.
Sadece sarsıyor.
You're too slow for me.
Bana yavaşsın diyor ya. Ama dayak yemeye başladım. Hadi.
Try that again.
Bitirici vuruş. Bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Evet, evet, evet. Yes.
What is this?
What is this? Bu nedir diyor.
Like you said, Malicos, Dathomir will be your grave.
Böyle bölüm hmm, düşmanın başına bile yok yok böyle bölüm olmaz arkadaşlar. <laughs> Adam taşlaştı.
Let him lie in the dark with his secrets until death takes him.
Karanlık yerin dibini boyladı.
Why'd you help me?
To rid Dathomir of that parasite.
Ona yardım edebilir falan dedi de biz ona yardım edemeyiz arkadaşlar. Karanlık onun içini kör etmiş. O halde
What are you really doing here, Cal Kestis?
şimdi konuşalım.
The ones who built this tomb, the Zeffo, they created an object called the Astrium.
Ee, Cal'la Merrin bakalım ikna olmuş mu? Gerçi yardım etti ama belki burada kalmayı tercih edebilir.
It opens a vault on a distant planet. Inside is a list of Force-sensitive children across the galaxy. But the Empire is looking for it too.
Ben de seçilmiş çocuğum diyor.
What empire?
The Empire? The one bent on exterminating Force-sensitives so no one can stand against it?
Then it will come for Dathomir before long, as the war did. I will help you find this Astrium.
Ben diyor Dathomir'in varisiyim falan dedi.
Thank you for helping me with Malicos. Thought I was a goner for a minute.
Yardım için, yardım ettiğin için teşekkürler falan.
Yes, you would have died.
Right.
Yardım etmesem ölürdün diyor.
I am glad you didn't. It is nice to have an ally.
Her zaman her yerde.
I like the sound of that.
You're welcome, Cal.
Ee, welcome. Hoş geldin Cal.
You should get what you came for.
Neyi gösteriyormuşum? Ha. Gelin bakalım.
This place, it's...
Horrifying.
Dikkat et tarzında bir şey söyledi. Burada ne olacak ki? Benim başıma daha ne gelebilir ki? Ara bakalım yavrum. Ama şu şeye baksanıza, manzaraya. Efsanevi. Ne olur kötü bir şey olmasın ya. Onunla mı çarpışacağım şimdi de? <clears throat> Abi küre.
Hadi bismillah.
We finally found it.
Sonunda aldık ha.
It is real.
Merrin, this could be the key to the next generation of Jedi.
Hadi oğlum.
I'm happy for you. And your Jedi.
I'm happy. Ben mutluyum. And your Jedi.
But nothing can bring back my people.
Ee, benim insanlarımın eşyası gibi bir şey söyledi. Bitti herhalde ya. Merrin artık bizimle bence.
After the Purge, I was alone for a, a long time. In hiding, I was, I was scared that they'd find out who I was or what I was.
What changed?
A very good friend of mine told me to go out and find my place in the galaxy.
And you listened.
Well, no. But life has this funny way of forcing you on the path forward anyway. Now here I am. I least expected.
Hadi bebeğim.
A path forward.
Vay be.
I will join you.
You will?
I've spent years waiting for a chance to avenge my sisters. I'm finished waiting. I wish to fight by your side. Night Sisters and Jedi do not travel together, but survivors. We adapt.
Yeah. Yeah, I guess we do.
Mutluyum ya. Şu an gerçekten çok mutluyum.
What do you think, B D?
Bidi de mutlu. Ben de mutluyum.
You agree?
Hoş geldin Merrin. İlk dostum, ilk ortağım.
My crew, they might take a little bit of convincing, though.
Sen değilsin ama üçüncüsü sensin.
Then we'll convince them.
Ker var. O değişik suratlı abinin adını unuttum. O var. Gemiyi kullanan. Anladınız kimi kastettiğimi. Hadi gidelim. Güzel. Yani e, gemiye dön demiyor bana. Bu belli olur ya. Ben gideyim buradan. Evet, yeni objek. Objektif. Ya aman yeni görev geldi yani. Objektif dedim. Yeni görev geldi arkadaşlar. M'ye basıp görebiliyoruz.
Evet. Gemiye doğru gidiyoruz.
There's no way forward.
There is now.
Did you raise the ones before, too?
Savaşalım mı?
I did.
Savaşalım.
I wanted to see how you would handle Malicos.
You were testing me?
And you passed. Congratulations.
Are you gonna help me with this?
I'm sure you can handle it.
Oo. Biri.
Some help, please? Good job.
Güzel iş. Bunlarla sa- ha, savaşmayacağım diyordum. Merrin'miş, tamam. Merrin bizden, artık korkmama gerek yok. Bana yol gösteriyor. Beni dışında sen öyle. Beni dışında sen ne vardı?
I'll meet you at your ship.
Ship, gemi. Zaten gemiye doğru gidiyorum. Başka nereye gideceğim ki? Seninki de soru işte Merrin. Yok mu kestirme bir yer abi ya? Hatırladım, var, tamam. Şimdi sizler göz açıp kapıncaya kadar ne yapıyoruz? Gemide oluyoruz arkadaşlar. O halde gemide görüşürüz.
You found it.
Oh, well, who's this? What's that supposed to mean?
It means I'll be joining you.
Cere, Greez, this is Merrin.
She's a witch, isn't she?
A Night Sister. Your fear is unnecessary.
I couldn't have gotten the Astrium without her. We fought Malicos together. I trust her.
Ekibimiz, birliğimiz giderek büyüyor.
And we trust you. You have to earn it.
Ker,
Okay, fine.
Greez, Merrin ve B D one'ı unutmamak lazım.
Grab some seat. Don't try anything funny.
Welcome aboard.
They like you.
Seni sevdiler. <laughs> B D'ye bak.
I don't know what you're saying.
Beni diyor tarama. Evet dostlar. Görev açılıyor. Nereye gidiyoruz?
Ready to go?
Ben buradayım. Ve buraya gidiyorum.
Bogano.
Bogano it is.
Bogano. Bagano. Bogono. Artık neyse.
This Cordova guy is really putting some wear and tear on my ship.
<laughs> Doğrusunu yazarsınız yorumlara.
He always wanted to explore the whole galaxy.
Bana göre Bogano. Size göre de Bogono olabilir.
And did you?
We explored many planets, tombs and temples related to the Zeffo and Jedha.
Evet sevgili kıymetli dostlar. Bir görevin daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır.
But I hit a limit.
Umarım e,
To him, there was no limit.
The poor crazy old guy was left alone.
seriler hoşunuza gidiyordur. Sizden tek ricam beni desteklemeniz, kanalıma abone olmanız, yorumlamanız, beğenmeniz.
Future anything else.
Başka sizden bir isteğim yoktur. Kendinize çok ama çok dikkat edin.
He didn't have the time. It was all busy.
Allah'a emanet, cana mukayyet.
Bogano was the first place I ever saw that.
Bye bye.